Eser, hemen her türde yazmış olan yazı makinesi Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'yı yeni yeni tanımaya başlayan halkın bu yeni uygarlığı özümseyemeyerek türettiği züppe tipini anlatır. Kitabın kahramanı Felatun Bey, Avrupalı'nın yalnız süs tarafını taklit eden bir gençtir. Tam burada araba sevdasının Bihruz Bey'ini hatırlamakta fayda var. Ahmet Mithat, Felatun Bey'in züppeliğini daha da ortaya çıkarmak için bir de Rakım Efendi karakterini yaratır. Rakım Efendi, Felatun'un aksine Avrupa'nın kültürünü de hazmetmiş bir gençtir. Gelelim romanın konusuna. Mustafa Meraki Efendi, biri kız diğeri erkek olan iki çocuğunu alafrangalık merakıyla büyütmüştür. Çocuklarının giysilerine gösterdiği özeni ne yazık ki eğitimlerine göstermez. Oğlu Felatun büyüdüğünde kalemlerden birine memur olur ama cumaları mutlaka bir seyir yerine gittiğinden cumartesileri yorgunluk atar. Pazarları seyir yerleri daha alafranga olduğundan gitmezlik edemez. Pazartesi de onun yorgunluğuyla geçer. Salı günü işe gitmeye niyetlense de bu sefer hayat onu Beyoğlu'na çağırır. Çarşamba biraz çalışmaya niyetlendiğinde onu ziyarete gelenleri gezdirmesi icap eder. Sabaha kadar uzayan eğlence perşembeyi de uykuyla geçirtir. Nihayet yine cuma geldiğinde her şey yeniden başlar. Vakit gelip de Mustafa Meraki Efendi öldüğünde Felatun Bey'e miras kalır. Polini adlı bir aktrisin peşinde bütün servetini tüketen Felatun Bey bir sürü de borca girer. Derken tanıdıklarının yardımıyla İstanbul'dan uzaklaşıp Akdeniz adalarından birinde yaşamaya başlar. Rakım Efendi ise daha bir yaşında babasını kaybetmiş, annesi ve dadısı Fedai ile büyümüş bir gençtir. Aldığı eğitim sayesinde hariciye kalemlerinden birine memur olur. Fransızca öğrenir, kitap çevirileri yapar, yabancılara Türkçe dersi vererek epey para kazanır. Son derece çalışkan, güzel ahlaklı, örnek bir gençtir. Yani Felatun Bey'in tam tersi. Cariye olarak satın aldığı, okuttuğu, piyano dersleri aldırttığı Canan'a kalbini kaptırır, nihayetinde evlenirler. Felatun Bey ile Rakım Efendi'nin romanın sonundaki durumlarına baktığımızda, Ahmet Mithat'ın hemen hemen bütün eserlerinde olduğu gibi burada da kötülerin cezalandırılıp iyilerin ödüllendirildiğini söylemek yanlış olmaz.